Genelkurmay Başkanlığı'nın oraya, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin oraya geldiler. Yaklaşık 15 dakika önce Genelkurmay Karargahı'nın bahçesinden içeri girdiler. Ardındansa Genelkurmay Karargahı'ndan vatandaşların üzerine ateş açıldı. Şu an burada milyonlarca insan var, yaralananlar var. Dakikalar önce ise Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir bomba atıldı. Ve şu anda etraf tamamen sis ve barut kokusuyla bulanmış durumda. Şu anda gördüğünüz gibi etraf tamamen sise bulanmış durumda. Ve şu anda ateş açılmaya devam ediliyor. İşte yukarıda bir helikopter vatandaşların üzerine ateş açmaya devam ediyor. Ve özellikle dakikalar önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir bomba atıldı. Yaralananlar var. Evet, şu an uzaktan da farklı yerlerden de ateş sesleri geliyor. Birçok kişi yaralandı şu anda burada. Herhangi bir can kaybı var mı? Henüz belli değil ama vatandaşların üzerine ateş açıldı Genelkurmay Karargahı'ndan. 3 tane helikopter kalktı. Bu helikopterlerin kaldırılmasının ardından şu anda işte gördüğünüz gibi vatandaşlar burada darbe karşıtı sloganlarını atmaya devam ediyorlar. Binlerce insan, 1 milyona yaklaşık insan Ankara'da sokaklara dökülmüş durumda. Bu hain başkaldırıyı, bu hain kalkışmayı gerçekleştirenlere lanet okuyorlar. Şu anda etraf tamamen sise bulanmış durumda, dumana bulanmış durumda. Çünkü dakikalar önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir bomba atıldı. Kameraman arkadaşım Şükrü Can Çankaya sizlere gösteriyor. Vatandaşlar üzerlerine ateş açılmasına rağmen farklı görüşlerden binlerce insan şu anda burada.
Evet. Tahir İnan'a teşekkür edelim. Zor görevini yerine getiriyor. Evet, şu anda hain eller tetiklere basıyor. Milletin meclisine bomba atıldı. Ama bunlar da geçecek. Aşama aşama olduğunu gördük. Başbakan Binali Yıldırım uyardı. Şu ana kadar yanlış yolda olanlar olmuş olabilir. Ama ne kadar önce bundan vazgeçerlerse belki cezaları azalacaktır diye. Ama şu anda halkın üzerine ateş açılıyor. Bunu vermek ne kadar? Ama bunlar püskürtülecek, merak etmeyin. Türk askeri milletinin üzerine ateş etmez efendim. Aylardır her yerde saldırıya uğradı askerimiz, polisimiz ama bir tane sivile zarar vermedi. O yüzden lütfen ayırt ediniz. Bu saldırıyı gerçekleştirenler bu memleketin insanı değiller efendim. Hangi hain ellerin ne yapmaya çalıştığını da artık burada herhalde herkes anlamıştır. Yaralananlar var. Acil şifayı şimdiden dileyelim. Ama bu kabullenilebilecek zaten bir şey değildi. Ama ne kadar büyük ihanet içinde olduklarını şu anda maalesef diye göstermek zorunda olduğumuz bu görüntüler anlatıyor efendim. Orada kadınlar, çoluk çocuk Memleketine, milletine sahip çıkmak için meclise yürüdü. Meclis toplantı halinde grup başkan vekilleri hem AK Parti'nin hem CHP'nin çıktı. Bunun kabullenilemeyeceğini söyledi. Başkomutan görevinin başında efendim. O bütün askerlere kışlanıza dönün, elinizdeki o silahları bırakın dedi. Asker darbe yapmıyor efendim. Bunun da altını çizelim. Bir grup çete bunu yapıyor. Asker şu anda Türk halkının üzerine ateş açan kişiler zaten olamazlar. Bu hiçbir zaman olmadı ama bu gözü dönmüşlüğün göstergesidir.